Özgeçmiş hazırlığı için çok teşekkür ediyorum. Sağ olsunlar. Evet sevgili çocuklar, ilk defa Bursa'ya geliyorum. Bursa'ya ama ben gelmeden önce hayallerim geldi. Sonra kitaplarım geldi. En sonunda ben geldim. Peki nasıl hayallerim geldi onu söyleyeceğim. Ben ilk üç kitabı yazdığımda Soğuk Bir Kış Gecesi, Sarı Buğday, Mavi Umut ve Kıyıya Vuran Öyküler kitaplarımı yazdığımda daha sonra ben bir Saka kuşlarını yazmak istedim. Saka kuşları nerede yaşar? Soyu tükenen kuşlar. Kuşları anlatmaya çalıştım. İnsanların dışında, evet biz insanlar bazen acımasız davranıyoruz. Bitkileri, hayvanları, suları, kuşları düşünmüyoruz. Soyu tükenen kuşlar, saka kuşlarını anlatmaya çalıştım. Düşündüm, bir ay boyunca düşündüm. Nerede canlandırsam diye düşününce Longoz ormanlarını buldum, keşfettim. Longoz ormanlarının bir köyünde bir kurgu yaptım. Longoz ormanları Bursa'nın içinde bir yer. Bursa'nın bir köyü. Bursa'yı, Uludağ, buraları canlandırdım. Ve şunu yaptım. Bursa'nın tarihini de çocuklara öğretmek istedim. O roman içerisinde dolaşırken Bursa'nın en önemli simgeleriyle de karşılaşacaksınız. İleride tarih derslerinde göreceğiniz o simgeleri, Bursa'yı Bursa yapan tarihi, kültürel simgeleri Kırık Baston'da Saka Kuşları romanında göreceksiniz çocuklar. Hayal ettim, bir yıl boyunca hayal ettim ama kütüphanelerden çıkmadım. Ben Bursa'ya hiç gelmemiştim çocuklar. İlk defa kitap fuarında geldim. TÜYAP kapsamında kitap fuarında BESAM standında kitaplarımı imzalamaya geldim. Peki benim kitaplarım benden önce nasıl geldi buraya? Yıllar önce 1994 yılında, 1991 yılında üniversiteye ilk başladığımızda öğretmenlik ideallerimiz vardı. Öğretmenliği hayal ediyordum. İlk tercihim öğretmenlikti. Öğretmen olacağım, çocuklara güzel şeyler anlatacağım diye hayal ettiğim ilk tercihim öğretmenlik. Ve okula başladığımda bir sınıf arkadaşımla tanıştım. Ümit Özgüler. Üniversiteden arkadaşım, okul müdürümüz. Kendisi kitaplarım çıkıp böyle yayınladığımda hemen aradı beni. Ben merakla kitaplarını bekliyorum dedi. Kitaplarımı imzaladım ve daha önceki okulunda öğrencileriyle de paylaşmış. Muhtemelen sizinle de paylaştı. Evet, bir fırsat kolluyorduk. Dedik ki bir fuar kapsamında geldiğimde söz verdim. Öğrencilerinizle buluşacağız, öğretmenlerinizle tanışacağız dedim ve burada bugün sizlerle Güzel bir iki saat geçireceğiz çocuklar ama 2 yıl, 20 yıl, 200 yıllık bir anı bırakacağız. Çünkü kitaplar sınırsızdır, ölümsüzdür. Kitaplar sizleri belki bir düşünür, belki güzel bir doğa sever, belki de bir yazar yapacaktır. İyi bir okur yapacak, iyi bir bilim insanı yapacak. Buna bir katkı sunmak için buraya geldim. Kitapları sevin, kitap okuyun, yazarları tanıyın, yazarların hayatını merak edin çocuklar. Beni bugün sizlerle buluşturan, önce yıllar önceki okul arkadaşım Ümit Özgüler müdürümüze teşekkür ediyorum. Asıl alkışı kendisi hak etti. Ve bugün yine benim Bursa'ya gelmeme, bu fuara gelmeme sebep olan kendisidir. Kendisi gerçekten 2-3 yıldır kitaplarımı takip ediyor ve haberleşiyor. Ne zaman gelecek? Ayrıca bizi bu salonda misafir eden okul müdürümüze teşekkür ediyorum. Sağ olsun, var olsun. Yüreğine sağlık. Ayrıca bizleri sınıflarınızdan alıp buraya kadar dikkatli bir şekilde getiren, titizlikle getiren öğretmenlerinize, beni tanıştırmak için çabalayan öğretmenlerinize sonsuz teşekkürlerimi sunuyorum çocuklar. Şimdi sorusu olan var mı diye sorsam herkes parmak kaldıracak. O yüzden ben biraz kendimi sizlere filmlerden anlatayım. Çocuklar, ben Kıyıya Vuran Öyküler adlı kitabının filmini çektim, senaryosunu yazdım ve yönetmenliğini yaptım. İlk defa bir filmin yönetmenliğini yaptım. Ancak şu an filmin bir 5 dakikalık bölümünü izleyebiliyoruz. Geriye kalan bölümünde sanki flash belleğinde kaynaklı bir problem var. Onu başka bir flash belleğe bir arkadaşımız aktarabilirse ama telefona attım. Ben şimdi Saka Kuşları'nı merak ediyor musunuz? Bursa romanı. Ben hiç gelmeden yazdığım o romanı Kırık Bastonda Saka Kuşları. İzleyelim mi? Hadi bakalım hep beraber.